Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Sünger Bob karakterlerinin evlerini ve kendilerini çizdim. Şöyle şurada Sandy var. Şöyle. Sonra burada Squidward'ın evi var. Burada yeşil uzaylı var. Şurada ise karışık bir Sünger Bob çizdim. Şöyle fantastik. Sonra normal. Sonra şurada Candy yani şirin. Şurada da neonlu. Şunu da geçtik. Şurada Patrick'i çizdim neonlu. Burada da Sünger Bob neonlu çizdim. Şöyle göstereyim. Burada Sünger Bob'un kendisi var. Sonra Bay Yengeç var. Patrick var. Squidward'un kendisi var. Ve son olarak da Sünger Bob'un evi var.